Arkadaşlar merhaba, ben Ömer Çağın Avcı. Hatırlayacağınız gibi topraksız tarım serasıyla uğraşıyorduk ve hasatlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda e, size anlatmak istediğim şeyler şu. Şimdi ölçü vereceğim burada. En çok arkadaşların sormuş olduğu sorular. Diğer videolarda da söyledim ama herhalde eski videolara çok fazla bakmıyorlar. Bu videoda ölçü vereceğim. Ee, yanımızda metremiz var. Metremizde ölçüleri vereceğiz. Kokopiti göstereceğiz. Ee, işte iki üç tane budama tekniği göstereceğiz. Çileği nasıl kopartacağımızı göstereceğiz. Hemen hemen bildiğimiz her şeyi bu videoda anlatacağız. Arkadaşlar bizim videolarımız birbirini tekrarlayan videolar değil. Her videoda farklı şey öğrenirsiniz. O yüzden kanalımıza abone olup kanalımıza abone olduktan sonra mutlaka ve mutlaka bildirim zilini titreşimli hale getirdiğiniz zaman her videomuzdan haberdar olup her defasında da buluşuruz arkadaşlar videomuzda. Şimdi isterseniz e, topraksız çilek hakkındaki bilgilerimize başlayalım. Arkadaşlar ilk başta kurulum aşamasında seranızın cam sera ya da muşamba sera olması hiç önemli değil. Ee, biz görmüş olduğunuz gibi yatay sistem yaptık. Bunların katlı sistemleri de var. Katlı sistemlerde tabi ister istemez e, verim daha da artacak. Onun için e, biz şunu söyledik. Biz kontrol edebileceğimiz şekilde yaptık bunu. Ha, isteyenler katlı sistem de yapar. Kendilerinin bileceği şey. Ondan dolayı biz bunu tercih ettik. Bizim e, arkadaşlar mesela şöyle söyleyeyim. Bakın yerden yüksekliğimizi söylüyorum. Yerden yüksekliğimiz arkadaşlar altmış beş santim. Bakın şu profilin şöyle yani, yani ya da kök yüksekliğini söyleyeyim daha iyi olur. Kök yüksekliğimiz arkadaşlar bakın yetmiş dört santim. Şöyle. Yani kokopitin geldiği kök yüksekliği yetmiş dört santim. Şöyle yirmi beş santim. Bakın iki çilek hattının arası arkadaşlar yirmi beş santim. Sonra arkadaşlar şöyle bakın, kokopitin koymuş olduğumuz e, kokopit ve perlitin koymuş olduğumuz şeyler bunlar. Açıldı, döküldü. Şöyle hazır dökülmüşken de değerlendirelim bunu. Bakın şu şekilde kokopit ve perlit karışımı Hindistan cevizi kabuğunun bu şekilde öğütülmüşü arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi lifsi bir yapısı var. Bu şekilde. Arkadaşlar bunu da şöyle ölçelim hemen. Şöyle ölçelim. bir metre. Nasıl sayalım? Ama biz biraz fazla sık diktik ilk başta. Onun için sayalım mesela. bir, iki, üç, dört, beş, beş. Bakın bunlar delik açıp da seyrelttiğimiz yerler. Bakın beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on. Evet, görmüş olduğunuz gibi on tane ekmişiz. Ha biz yani ben zaten ben her zaman şey diyorum, on tane diyorum. Ama e, insanlar on üç, on iki, on bir, yani de ki bir metre ne kadar çok verim alırsam kârdır diye düşünüyorlar. Ondan dolayı ha mesela on üç tane olan var yer var mıdır? Bakalım, burayı sayalım. bir, iki, üç, dört, boş boş seyreltmişiz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Burada on iki arkadaşlar. on iki tane. Bunları bu şekilde arkadaşlar üst taraftan punch yardımıyla, şarjlı matkapla deli şu şekilde delikler açıldı. Delikler açıldı. Sonra şöyle şu şekilde delikler açıldı. Altlarını biz delmeyi unuttuğumuz için şuralardan demirlerle altlarına delik açtık ve daha daha iyi şekilde drenaj yapmasını sağladık. Sonra da arkadaşlar bakın şu damla su boruları, borularını buradan içinden oraya kadar götürdük. Buradan şu şekilde kalın borularla arkadaşlar giriş var. Kalın borularla giriş var. Öteki taraftan da çıkış dönüş var arkadaşlar. Şunu asla unutmayın arkadaşlar. Mutlaka eğiminiz zemininizle uyumlu olsun. Ee, mutlaka akarınız iyi olsun. Suyu, su her zaman binde bir şeklinde akar. Bunu da asla unutmayın. Binde bir eğimde bile su akar. Onun için su akarınızı yapmakta fayda var. Şeylerde özellikle dikkat etmeniz gerekenler gereken bir şey daha var. Nokta daha var arkadaşlar. Bakın şu demir var ya, şu görmüş olduğunuz. Bu demirlerin mutlaka dibine harç yapın arkadaşlar. Yoksa bu gitgide toprağa batıyor. Çünkü ağırlık, meyvenin ağırlığı biniyor. Suyun ağırlığı biliyor. Ee, bazı yerlerde bel vermiş oluyor. Bakın mesela bizim mesela yapım hatalarımızdan bir tanesini daha anla göstereyim. Gel abi, gel abi. Mesela yapım hatalarımızdan bir tanesi. Nerede bizim ek yerlerimiz? Göremiyoruz. Çilekler de maşallah ağaç olmuş artık. Ek yerlerimiz, ek yerlerimiz, ek, ek, ek. Heh. İşte. Şimdi arkadaşlar şu yapım hatalarından bir tanesi şu arkadaşlar. Mümkün mertebe arkadaşlar bakın bura, buralara bel verdirmemeye çalışın. Burada mesela ısı tabancasıyla ısıtıp bunlar tık diye birbirine geçebilen geçebiliyor. Ama bizim burada mesela arkadaş üst üste atmış. Üst üste atıp akıllı vidayla montajını yapmış. E, gitmiş arkadaşlar. Bu ısı tabancasıyla ısıtıp üstten aşağı doğru bastırdığı zaman bu dümdüz bir şekilde şey yapıyor. Ha, bu arada bunun arasına silikon sıkıyor. Bu da ekstradan silikon maliyeti demek.
Ondan sonra çileğin beslenmesine gelelim arkadaşlar. Çileğin cinsi arkadaşlar Sabrina cinsi. Çilek de beslerken biz arkadaşlar e, köklenme dönemi, yani fideyi diktikten sonra e, besliyoruz. Ondan sonra çiçeklenme dönemi besliyoruz. Bir de e, çilek dönemi besleme yapıyoruz. Bunlarda arkadaşlar bir nokta dört ile başlıyoruz. bir nokta altı ile çiçeklenme dönemi devam ediyoruz. bir nokta sekiz ile de e, çilek dönemi de devam ediyoruz. Tabi bunu siz çileğinizin şekline şemaline göre de bir nokta altı E C'lerde besin değeriyle de devam ettirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, burada e, mutlaka mutlaka drenajı iyi yapacaksınız. Mutlaka mutlaka e, şeyde damla sulama sistemindeki deliklerin gözleri ne kadar sık olursa bizim avantajımıza. Niye? Bakın şöyle hesaplayalım. Bu yirmi santimde bir delik. Şimdi yirmi santimdeki bir, bir delik mesela bir metre yerden şöyle hesaplarsak, şimdi şu, e, şurada bir delik olduğunu düşün. Buradan başladı. İkinci delik, üçüncü delik, dördüncü delik, beşinci delik zaten bu tarafa geliyor. Yani şurası on üç tane besine bakan şey on üç tane ya da on tane çileğe yetmeyecek. Onun için on beş santim olduğu zaman arkadaşlar bakın şöyle bakalım. Ee, şuradan birinci delik, ikinci delik, üçüncü delik, dördüncü delik, beşinci delik, altıncı delik. Burada karımız oluyor arkadaşlar ve böylece e, bizim bitkimiz besinden daha fazla faydalanıyor. Bu da e, ayrıntı isteyen noktalardan biri. Üstüne basa basa söylüyorum, mutlaka mutlaka altındaki delikleri e, açın. Altta delik açmadığınız takdirde arkadaşlar kök çürüklüklerine neden olursunuz. Bunu da unutmayalım. Ee, şeyin kanalın yapısı gereği arkadaşlar kokopit kanalın içine tam oturuyor. Sonra da bakın şurada şöyle bir çıkıntımız var. Bu çıkıntıdan da suyumuz arkadaşlar e, drenajdan yani geri dönüş borusuna gidiyor arkadaşlar. Ee, başka anlatacağım noktalardan bir tanesi arkadaşlar çilek hakikaten soğuğa soğuklanmaya ihtiyacı olan bir e, bitki. Soğukta da çok çabuk şekilde dona dona uğrayan bir bitki. Ondan dolayı çileğe çok iyi bakmanız gerekiyor. Budamasını çok iyi yapmanız gerekiyor. Size şimdi ölçülerle ilgili şeyi bitirdikten sonra neye verebilirim? Şimdi budamayla ilgili bir e, bakayım şöyle budanacak yaprak varsa bir budana, budamayla ilgili size bir, e, bir görüntü vereyim. Bakıyorum.
Bu arada bazı arkadaşlar demiş Ömer abi demiş ya senin işte eski enerjin kalmadı falan. Ne arkadaş, eski enerjimiz kalmaz tabi. Ee, biz adamlara arpa çimi yaparken diyoruz ki e, ya bakın şöyle yapın böyle yapın diyoruz. Adam diyor ki analiz raporum var mı diyor. Ulan öteki adam da arpa çimi işe yaramaz diyor. O adama analiz raporum var mı diye sormuyor. Ya beni beni hayattan soğuttular yemin ediyorum bu tarz adamlar ya. Yani acayip sinirleniyorum bu tarz adamlara. Şeyi gösteriyorum arkadaşlar. Bakın şurada mesela bir tane budama e, yapacağımız bir şey e, çileğimiz var. Bakın. Şu çileği şöyle tutuyorsunuz. Şu şekilde bakın. Kökten gidecek bakın. Şöyle ayırarak şu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde budamasını yapacaksınız. Öteki türlü bakın şöyle göstereyim. Şöyle bu yaprağı taze, yani şöyle kır, şöyle kırmayacaksınız. Mutlaka mutlaka şu ölü olan yeri mutlaka kökten alacaksınız arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Ocak, Şubat, Mart aylarında arkadaşlar çilekten yüzde otuz verim alırsınız. Nisan, Mayıs, Haziran aylarında da çilekten yüzde yetmiş alırsınız arkadaşlar verimi. Bunu da ekstradan dipnot olarak vereyim. Burası arkadaşlar iki dönüm bir yer. İki dönüm bir yer. Bir kişinin kontrolünde tamamen ilaçlaması, gübrelemesi bir kişinin kontrolünde. Depomuzu gösterelim arkadaşlar. Biz şurada A tankı, B tankı ve asit var arkadaşlar. pH'ı düzenleyici. Burada arkadaşlar şu görmüş olduğunuz dozajlama pompalarıyla şu görmüş olduğunuz makine sayesinde içerisindeki E C miktarını ölçüyor. E C miktarını ihtiyacı kadar A tankından e, alıyor. İhtiyacı kadar B tankından alıyor. pH'ı da ölçüyor. pH'ını da düşürmek için ihtiyacı kadar da buradaki asitten alıyor. A tankı ve B tankındaki e, içinde neler olduğunu da arkadaşlar ayrıntılı bir video çekeceğim bununla ilgili. Onun için de meraklanmayın. Bu arada şurada mesela güzel bir tane çilek olmuş. Şu çileğe şöyle şu çileği kopartmayı da göstereyim. Bu çilek arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi şu çileği şu şekilde kopartacaksınız. Kökü zorlayarak kopartmayacaksınız. Hemen bu çileğimizin şöyle ortadan keselim. Görüyorsunuz suyunu maşallah. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu çileğimiz gayet güzel bir şekilde olgunlaşmış. Al bunu ye. Niyetli misin? Hey Allah kabul etsin. Lan biz de bunu mundar ettik. Al Eren sen ye. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar. Ee, bakıyoruz. Başka çilek seramızla ilgili başka içeriye Arap bülbülü girmiş ha. <laughs> Başka da bir diyeceğimiz yok arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.